Arkandaki koridora bak.
Berk.
Şş, tamam. Tamam geçecek.
Senin ne işin var burada?
Seni böyle bırakacak halim yoktu. Bir süper kahramana yakışmazdı.
Keşke gerçekten öyle olsa. Keşke gülümser annemi de kurtarabilsem.
Elimden bir şey gelse...
Çok korkuyorum Berk.
Ben sana anlatacak kadar kendimi yakın hissetmemiştim. Yani ilk zamanlar. Ama şimdi öyle değil. Ben hem annemi hem babamı kaybettim.
Berk, ben bilmiyordum. Çok üzgünüm.
Üzülme. Çok zor biliyorum ama gülümser annen hala hayatta. Buna tutun. Bana da tabii. Başka hiçbir şey düşünme olur mu? Ya da sadece iyi şeyler düşün. O hisseder. Emin ol.
Yapma, yapma, yapma. Gel.
Ne yapma?
Gel.
Kim bu herif?
Gel, gel.
Kim bu herif dedim?
Yapma Yurdal, yapma.
Ne yapma? Kim bu?
Belli değil mi kim olduğu?
Bu mu kızın yazışıp durduğu o dallama? Bu mu?
Yapma Yurdal, lütfen yapma. Bak kız üzgün zaten. Sana daha da mı düşman olsun istiyorsun? Rahat bırak kızı. Gülümser'e çok üzüldü zaten.
Ne gülümsermiş be bu gülümserde? Ne gülümsermiş? Ben ölsem bu kadar üzülmezler.
İyi ki dadıları gülümser olmuş ikisinin de. Saygılı olmuşlar, vicdanlı olmuşlar. Sana hala baba diyorlar.
Tabii. Kel ölür, sırma saçlı olur. Kör ölür, badem gözlü olur. Tövbe tövbe ya.
Ya sen şimdi bırak Naz'ı. Savaş'la ilgilen, belki ameliyata girecek.
İlgilendik, ilgilendik. Bir damla akıl yok be hiçbirinde. Ne verilecekse o Meryem denen kız verecek. Senin ciğerin sağlam değil diyecekler benim gerizekalı oğluma. Kim bu? Ha? Bu kim bu?
Pes yani Yurdal, pes.
Bizim yüzümüze bakmıyorsun. Hadi diyorum üzgün. Ama elin adamını bir saniye boş geçmiyorsun.
Efendim?
Yurdal.
Ne Yurdal? Kızım kim bu adam? Hı? Hastanelere kadar geliyor. Herkesin içinde sana sarılıyor.
Geçmiş olsun demeye gelmiş.
Bana bak, geçen gece sen o herifin yanından mı geliyordun? Hı? Doğru söyle. O herifin yüzünden mi vuruluyordun?
Senin yüzünden. Senin.
Yapma dedim sana, yine yapıyorsun. Kızın anne dediği kadın yukarıda can çekişiyor. Senin derdin ne ya?
Öldü onun annesi. Ne bu ya? Anne de anne, anne de anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.